Merhaba arkadaşlar, yirmi Mart A yüz bir aktüel ürünlerini paylaşıyorum. Gıda ürünleri. Granola çeşitleri yirmi lira. Coco Pops kakao mısır gevreği ikili yüz kırk beş lira. Choco krem kakao fındık kreması yüz yetmiş dokuz lira elli kuruş. Pınar tam yağlı süzme peyniri yüz elli yedi lira. Metin tahin yüz otuz dokuz lira. Sırma ayçiçek yağı geliyor üç yüz otuz dokuz lira. Sırma mısır yağı iki yüz doksan dokuz lira. Ülker tereyağı paket otuz lira. Sana kase margarin kırk dört lira elli kuruş. Özsüt Sefer Usta hazır pasta çeşitleri kırk beş lira. Aspiliç salam bir kilogram elli dokuz lira elli kuruş. Dondurulmuş piliç but ızgara yüz yetmiş dokuz lira. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş levrek iki yüz kırk beş lira. Knorr çabuk makarna çeşitleri otuz bir lira elli kuruş. Knorr cam tavuk suyu altmış beş lira. Knorr cam ekşili köfte çorbası yüz on dokuz lira seksen kuruş. Knorr çabuk noodle kırk lira. Bando üçgen mantı kırk dört lira elli kuruş. Tat hazır yemek altmış beş lira. Burcu sos çeşitleri geliyor otuz dokuz lira doksan kuruş. Çerezya premium karışık kuru yemiş yüz elli lira. Çerezya kaju yüz otuz beş lira. Çerezya kırık ceviz içi yüz otuz beş lira. Doktor Oetker puding çeşitleri yirmi beş lira. Doktor Oetker kakao otuz yedi lira elli kuruş. Çerezya çiğ badem yüz otuz, yüz yirmi beş lira. Çerezya kavrulmuş badem içi yüz yirmi beş lira. Çerezya dut kurusu kırk beş lira. Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri kola, mandalina, portakal yirmi sekiz lira elli kuruş. Jas meyveli içecek otuz lira. Limes limonata yirmi dokuz lira elli kuruş. Kındık sade maden suyu yirmili yüz on beş lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı seksen dokuz lira. Ekstrem koku kesesi on yedi lira elli kuruş. Doğadan yeşil çay yirmili limonlu nar yaban mersinli otuz beş lira. Kakao bambu üç katlı kağıt havlu on ikili yüz on dokuz lira. Kakao bambu üç katlı tuvalet kağıdı otuz ikili yüz seksen dokuz lira. Kakao bambu dev kağıt havlu elli beş lira.
Pınar organik süt kırk dokuz lira elli kuruş. Sürülebilir lor peyniri otuz beş lira. Pınar beyaz peynir ikili seksen dokuz lira. Pirito sürahi filtresi üçlü üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Hayat su altılı bir litre altmış beş lira. Yayla baldo pirinç geliyor iki kilogram yüz kırk dört lira elli kuruş. Sinangil buğday unu iki kilogram kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Öncü siyah zeytin yüz altmış beş lira. Lokman çilek reçeli bir kilogram yetmiş dokuz lira. Nescafe çeşitleri geliyor. İkisi bir arada, üçü bir arada sütlü köpüklü yirmi beşli yetmiş dokuz lira. Tchibo'nun kahvesi yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. March çamaşır makinesi temizleyici seksen dokuz lira doksan kuruş. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı seksen dokuz lira doksan kuruş. Nestle damak çikolatası geliyor. Sütlü inci baklava yirmi dokuz lira adet fiyatı. Ülker Olala sufle yirmi iki lira elli kuruş. Eti fındıklı çikolata on dokuz lira. Eti Petito mini sütlü çikolata yirmi beş lira. Ülker Hanım Eller frambuaz soslu bisküvi üçlü kırk beş lira. Keks bir Fantastik Hindistan cevizli kek dokuz lira. X-Roll kurabiye fındık ve damla çikolatalı on iki lira elli kuruş. Lupo çikolata kaplı kek karamelli ve mokalı kırk dokuz lira elli kuruş. Ülker Hanım Eller asorti kurabiye yirmi beş lira. Miskos vanilyalı gofret iki yüz gram yirmi lira.